5 farkındalık egzersizi. Birinci adım. İlk farkındalık egzersizi hayata saygı. Yaşamın yıkılmasından kaynaklanan acıların farkında olarak şefkat geliştirmeye ve insanların, hayvanların, bitkilerin ve minerallerin yaşamlarını korumanın yollarını öğrenmeye söz veriyorum. Ben öldürmemeye, başkalarının öldürmesine izin vermemeye ve dünyada, düşüncemde veya yaşam tarzımda herhangi bir öldürme eylemine göz yummamaya kararlıyım. İkinci adım. İkinci farkındalık egzersizi cömertlik. Sömürü, sosyal adaletsizlik, hırsızlık ve zulümden kaynaklanan acıların farkında olarak sevgi dolu, şefkat geliştirmeye ve insanların, hayvanların, bitkilerin ve minerallerin refahı için çalışma yollarını öğrenmeye söz veriyorum. Zamanımı, enerjimi ve maddi kaynaklarımı gerçek ihtiyaç sahibi kişilerle paylaşarak cömertlik uygulamaya yemin ediyorum. Çalmamaya ve başkalarına ait olması gereken hiçbir şeye sahip olmamaya kararlıyım. Başkalarının mülkiyetine saygı duyacağım ve başkalarının insanlığın acılarından veya yeryüzündeki diğer türlerin acılarından müzdarip olmasını engelleyeceğim. Üçüncü adım. Üçüncü farkındalık egzersizi, cinsel sorumluluk. Cinsel suistimalin neden olduğu acıların farkında olarak sorumluluk geliştirmeye ve bireylerin, çiftlerin, ailelerin ve toplumun güvenliğini ve bütünlüğünü korumanın yollarını öğrenmeye söz veriyorum. Sevgisiz ve uzun vadeli taahhüt olmaksızın cinsel ilişkiye girmemeye kararlıyım. Kendimin ve başkalarının mutluluğunu korumak için taahhütlerime ve başkalarının taahhütlerine saygı duymaya kararlıyım. Çocukları cinsel istismarlardan korumak, çiftlerin ve ailelerin cinsel suistimal nedeniyle yıkılmasını engellemek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Dördüncü adım. Dördüncü farkındalık egzersizi, derin dinleme ve sevgi dolu konuşma. Farkındalık içermeyen konuşmanın ve başkalarını dinlememenin neden olduğu acıların farkında olarak başkalarına neşe ve mutluluk getirmek ve başkalarının acılarını hafifletmek için sevgi dolu konuşmayı ve derin dinlemeyi geliştirmeye söz veriyorum. Kelimelerin mutluluk ya da ızdırap yaratabileceğini bilerek kendine güven, sevinç ve umut uyandıran kelimelerle doğru konuşmayı öğrenmeye yemin ediyorum. Kesin olarak bilmediğim haberleri yaymamaya ve emin olmadığım şeyleri derinleştirmemeye, eleştirmemeye veya kınamamaya kararlıyım. Bölünme veya anlaşmazlıklara neden olabilecek veya ailenin ya da toplumun bölünmesine neden olabilecek kelimeler kullanmaktan kaçınırım.
Küçük de olsa tüm çatışmaları uzaklaştırmak ve çözmek için her türlü çabayı göstereceğim. Beşinci adım. Beşinci farkındalık egzersizi, tüketim farkındalığı. Farkındalık içermeyen tüketimin neden olduğu acıların farkında olarak kendim, ailem ve toplumum için sağlıklı beslenme, içme ve tüketme yoluyla hem fiziksel hem de zihinsel sağlık sağlamaya söz veriyorum. Sadece bedenimde, bilincimde, ailem ve toplumumun kolektif bedeninde ve bilincinde barışı, refahı ve sevinci koruyan eşyaları tüketmeye yemin ederim. Alkol veya başka bir zehiri kullanmamaya veya bazı TV programları, dergiler, kitaplar, filmler ve sohbetler gibi toksik içeren yiyecekleri veya diğer maddeleri yutmamaya kararlıyım. Bu zehirlerle bedenime veya bilincime zarar vermenin atalarıma, aileme, topluma ve gelecek nesillere ihanet etmek olduğunun da farkındayım. Kendim ve toplum için bir diyet uygulayarak kendimde ve toplumda şiddet, korku, öfke ve karışıklığı dönüştürmek için çalışacağım. Düzgün bir diyetin kişisel dönüşüm ve toplumsal dönüşüm için çok önemli olduğunu anlıyorum.